Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da ÖTV matrah değişimi sonrası fiyatlarıyla Renault Megane Sedan. %80'den %50'ye ÖTV düşüşü olan Megane seçeneklerine şimdi bakış atacağız. Özellikle yeni bir donanım karşımıza çıkıyor. Joy Comfort olarak adlandırılmış. Maalesef henüz ne bayiler bunun detayını verebiliyor bize tam olarak ne de internet sitesinde bu detayları görebiliyoruz. %50 ÖTV limitinde olan Megane sedan modelleri Joy 1.3 TC 140 beygir 232 bin lira, Joy Comfort 1.3 TC 140 beygir manuel 240.300 lira, Joy 1.3 TC EDC otomatik şanzıman 140 beygir 251 bin lira, Joy Comfort 1.3 TC EDC 140 beygir 255 bin lira. Diğer ürünlerin %80'lik ÖTV limitinde listelendiğini görüyoruz. Özellikle C sedan ve otomatik şanzıman arayışına girdiğinizde Honda showroomlarında uçuk fiyatlar, Corolla tarafına gittiğinizde de ürün arzındaki problemler nedeniyle stok yoksunluğuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu durumda Megane burada size çare olacak gibi gözüküyor. Çünkü Megane 1.3 EDC Joy paket olarak da stoklarda bulunabilir halde. Görsellerdeki aracımız gibi Tesla ekranla beraber satılan 1.3 Joy paket araç 245 bin lira seviyesinde bayilerde bulunabiliyor. Piyasadaki fiyatlara baktığımızda oldukça cazip gözüküyor açıkçası. C segmenti bir sedan düşünceniz varsa ya da %50 ÖTV limitinde bir ürün satın almayı düşünüyorsanız mutlaka Megane'ın Joy paketinde incelemenizi tavsiye ederim. EDC şanzıman ve Tesla ekranla beraber de görsel anlamda yeterli bir ürüne erişmiş olacaksınız. ÖTV matrah değişimiyle beraber maalesef yine bayilerin kapısında sıra olduk. Sıra olduğumuz için de uçuk uçuk fiyatlar gördük. Burada en azından Megane cephesi makul olmasıyla dikkat çekiyor. Ama bu konuda sizi mutlaka uyarmam lazım. Lütfen fahiş fiyatlar ödemeyin. Fahiş boya koruma, fahiş aksesuar fiyatı veren bayilerden çekinin. Ve bu alışverişi yapmamaya çalışın. Bu alışverişleri yapmazsanız onlar da buna direnemeyecektir. Bu tarz araçları aldırmıyoruz. Bugünkü konuğum da Megane Sedan'dı. Bu tarz bilgileri herkesten önce yakalamak, otomotivle ilgili güncel bilgilere sahip olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.